Selamünaleyküm arkadaşlar. Arazide şöyle bir gezintiye çıktık. Şurada bir sinyal aldık. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken olay. Şimdi makinede tıkırtıyı şöyle hafif. Ledimiz yanıyor. Bakın ledimiz hafif içten içte, hatta şöyle az bir şey yakalım. Sinyalin üzerine geldiğimizde arkadaşlar hiçbir şekilde bakın ledi sinyalin üstüne geldiğinde söndürüyor. Ama bakın arkadaşlar, tamam. Şimdi şuna gelelim. Eğer şüphelendiğiniz bir noktaysa burası burası bir mesire alanı. Yani size kimse yüzde yüz dediğim gibi ayrım var diye bir cihazı satamaz. Burası mesire alanı. Burası atık bir alan. Hani buradan ben şüphelensem bile kazma. Yani şu kazılacak bir dur, ye, durum değil, dur, yer değil. Ama biz siz antik bir bölgeye girdiniz. Emin olun L E D'i söndürse dahi bu sinyalleri değerlendirin arkadaşlar. Yani zaten hani normal cihazı açtınız. Örnek veriyorum. Hani geziyorsunuz. Yani sinyal yok. Buraya geldiniz. Öttü. Yani başka bir yerde sinyal yok. Şuraya geldiniz, öttü. Yani bunları değerlendirin. Yani L E D'i yakıp yakmaması falan değil mevzu. Ha, L E D sizi e, küçük başlıkta ayrımda çok daha, yani size neredeyse tek tek yaptırabilecek kapasitede bir ayrım var. Ama yani dediğim gibi geldik, L E D'imizi yakmıyor. L E D'imizi şöyle ayarladık. Geldik. Geliyoruz üzerine, sönüyor. Çekiyoruz, yanıyor. Geliyoruz üzerine. Ha, bunda da hedef küçültme olayına gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani hedef küçültme olayı şu dediğimiz. Arkadaşlar buradan geldiniz. Ötmeye başladı. Burayı çizdiniz. Şuraya geldiniz arkadaşlar. Ötmeye başladı. Burayı çizdiniz. Şuraya geldiniz arkadaşlar. Buraya geldiniz. Şurada ötmeye başladı. Şuradan geldiniz. Burayı çizdiniz. Arkadaşlar büyük bir objeye benziyor. Yani büyük bir e, şey oluştu. Burada büyük bir kare oluştu. Yani buradan objenin büyüklüğünü, sinyal şiddetinden objenin derinliğini, her şeyi anlayabiliyorsunuz. Burada e, atık bir metal var. Büyük bir obje var. Yani çünkü karemiz çok büyüktü. Ama başlık burada sinyale girdi. Girdi ama hemen çıktı. Sinyalden hemen çıktı. Sonra geldi şu öbür kablonun altında öttü. Ya bunlar küçük e, atık metaller olarak değerlendirirsiniz. Arkadaşlar bunları kullandıkça kullandıkça, yani böyle kullandıkça iyice bunlara aşina olacaksınız. Onları belirtelim. E, bir daha ayrım testi yapmış olduk. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.